Cenk abimiz geldi. Hoş geldin abi.
Sağ ol Zafer.
Epeydir yoktuk. Bir sene oldu görüşemedik.
Ha, ne yapayım ya?
1,5 sene. Nasılsın, iyi misin?
Ne işte Zafer.
Hayat nasıl gidiyor?
Sıkıntı, zamlar milletin belini kırdı. Geçen gün kafama sıkıyorlar gece kulübünden çıkarken. Ateş ediyorlardı bana.
Sana mı? Ya hep sana oluyor be abi.
Ama götüme bir metal koyuyormuşum, duymuş ya.
<laughs>
O Türk, yani Türkiye bana garez olmuş, öyle söyleyeyim.
Abi kameralarında böyle yaparsan olur, olur tabii.
Tamam. Madame Marika'nın da videosunu yap, takıştı onu.
Her yere yapıyorsun abi.
Hı hı.
Mimlendin artık ya. Antifriz gibi her yere kaynıyorsun abi.
Hı.
Onları indir de yüzünü görelim.
Hı.
İnsanlar görsün yüzünü.
Türkiye sana garez olmuş diyor. Her tarafta götüne bir meteor koyuyorsun diyor. Dikkat et kafana patlatmışsınlar.
Vallahi yaparlar, hiç acımazlar vallahi.
Tamam.
Hele bu dönemde sıkıntılı yani.
Tamam o zaman. O işi yapma diyorlar. O iş sıkıntılı diyorlar.
Hey abi nasıl gidiyor hayat? İndir abi onları, yüzünü görelim.
Ne işte.
Ne yapıyorsun peki akşamları falan?
Ne yapayım? Eve gidiyorum zaten abi ya.
Kulüplere falan çıkıyor musun?
Ya çıksam da kimse para veremiyor zaten. Çok kötü oldu ortalık ya.
Niye abi o kadar karamsar oldun ya?
Ne bileyim zaten.
İyi olacağız inşallah ya. <laughs> Son nefeslerimiz, iyi olacağız inşallah.
Evet.
Var mı gündemde neler var abi?
Evet. Uğur Dündar'a karşı linç kampanyası. Uğur Dündar'a linç. Linç girişimi.
Yaparlar abi. Eski babalardan o.
Yani sıkıntı var zaten.
Abi sıkıntı var tabii canım. Her yerde bir şey var ya. Yaparlar. Yaparlar abiciğim. Eski kirlilerden o da. Abi var mı bir şeyler? Neler söylemek istiyorsun?
İşte herkes 1 Mayıs diyor zaten. Kapalıyız abla gelme o gün diyorlar.
Ne, Taksim'e mi?
He. Kulüp de kapalı.
Gitmezsin sen be. Sana bir şey olmaz gerçi ya. Sen sıyrılırsın da.
Hı hı. Çok büyük sıkıntı var zaten, ne olacak ya?
Abi sıkıntının olmadığı yer yok ki ya.
Hı hı.
Ne yapıyorsun başka?
Ne yapayım?
Gözünü gördüm. Taksim'de Ayberk çekiyordu. Kulüplere çıkıyor mu, fabrikaya falan? Nasıl?
Çıksam da ne olacak?
Çocuklar, kızlar nasıl?
Ha?
Kızlar nasıl?
Yok ya. Aha.
Geçen tarla başında göremedim seni. Işıklardaydım. Birkaç kere de uğradım Kurtuluş'a ama göremedim sizi gece. Tabii habersiz geldim öyle.
Ne yapayım ya?
Hey, var mı bir şeyler diyecek misin? Hayat nasıl gidiyor yani?
He işte.
Bu vibratör olayını bir şey yapıyor. Hastalık haline geldi sen de. Her yerde sokuyorsun abi.
He.
Normal koli kesmiyor musun?
Geçen gün patlattım, götüm kanıyordu. Karı geliyor arkadan.
O derece mi yani?
Hı hı. Yani çok kötüyüm.
Sen de abi hastalık haline geldin.
Hastalığı her yer, bütün kameralarda aşağı yukarı yapıyorum.
Seni bir doktora götürmek lazım abi.
De gitmene üzüldüm buradan işte. Kafaya taktım.
Lan ne abi, bizim cenazemiz, anamızı kaybettik. Yapacak bir şey yok. Hayat her zaman aynı gitmiyor yani.
Geçen gün de geliyor, gay kulübe geliyor zaten.
Kim geliyor abicim?
500 veriyor.
Kuşum Aydın.
He.
Tanırdım onu. Galeride çalışıyordu yıllar önce. Bakırköy'de.
Hı hı.
Afiyet olsun. Nasıl, güzel mi? <laughs> Evet, ne söyleyeceksin? Söyle abicim. Var mı söylemek istediğin hayranlarına bir şey?
Ortalık çok kötü zaten. 2 milyar şu sakal.
Ne abi? Ne 2 milyar ya? 10 lira Tahtakale'de ya. Ne 2 milyar?
Ha tamam tamam.
Sen de bizi var ya 2000 lira, 2000 lira, 2000 lira dedin.
Tamam. Tamam. Tamam.
İyi para yani şu anda. Söyleyecek mi Ayberk'e hayranlarına ne söylemek istiyorsun abicim? Yine kasetlerimiz devam. Naciye'ye gidip geliyoruz. Evet, Cenk abimiz yapar abi, her şey zamlandı.
Ya gitsen de o da çok pahalı yaptı ya.
Cenk abimiz uzun aradan sonra bir geldi ziyaretimize. Tesadüf denk geldik. Böyle bir videosunu çekelim dedik. Hayranların özlemiştir abi.
Hı hı.
Var mı abi? Özel söylemek istediğim bir şey. Kapatacağım şimdi.
Hı hı.
Neler söyleyeceksin hayranlarına?
Ha?
Bayram geliyor, kurban geliyor, Mayıs.
Ya, kurban geliyor, 1 Mayıs geliyor. Ya aslında ben yani Star ekranlarında olsun, ATV Show olsun, götüme vibratör her yerde koymaya başladım Zafer.
Ha bu sen artık sana evet sen tamam. Anlaşıldı abi. Anlaşıldı.
Yani sıkıntılıyım Zafer.
Sıkıntı. Seviyorsun ama hoşuna da gidiyor.
Her yerde yapıyorum.
Bayılıyoruz.
O gün fabrikte bile Bülent Ersoy'un yanında götüme koydu.
Evet. Biliyorum, gördüm sahnedesini.
Hı, hı.
Rezillik ya. <laughs>
40 milyar 50 milyar izlemiş Taner Duman diyor. Abla o rezillik nedir diyorlar ya. Kiraz götüne vibratör koymuşsun diyorlar ya. Senin de telefona oynayacağım ama senden utanıyorum.
Abi her ya... Yok burada oynama abi.
He?
Burası, biz buradan ayrıldık. Ayıp olur.
Tamam.
Bayanlar geliyor.
Tamam.
Benim telefona koyma abi sen.
Tamam. Hı.
Bana koyan koymuş zaten. Bir de sen koyarsan yandık.
Tamam. Tamam. Tamam.
Evet abi kapat.
Herkesin 1 Mayıs'ı Kurban Bayramı kutlu olsun. Ne diyeyim Zafer?
Kurbana daha var da yani. Var mı?
Sıkıntı oldu yani. Ayberk kardeşlerim ayrıldıktan sonra bana bakamıyorlar Zafer.
Yok yok, düzeltir Ayberk.
Ne diyeyim Zafer abi? Yani ben onların başımın üstünde yeri var. Rahmetli annem tanıyordu onları ama bana bakamıyorlar Zafer. Yani ben oraya gitmenin anlamı yok.
Yok git git öyle deme. Namkör. Bak nasıl bana geldin. Arıyorsun arada bir.
Tamam.
Ekmeğini yedim diye.
Tamam.
Arada bir. Git yani. Çocuk bakıyor sana.
Tamam.
Kaç çamaşırlarını yıkadı.
Yani.
Evini aldılar seni. Çamaşırlarını yıkadılar abi. Yok. İyi abi kapatıyorum. Hayranlarına bir selam söyle. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kaçlık aldım.
Abi kaçlık yok.